Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle fiilde anlam kayması konusunu göreceğiz. Yolladığım bilgi notunda da okumuş olduğunuz gibi bu konu fiilde kip ve kişi konusuyla bağlantılı. O yüzden kip ve kişi eklerini umarım tekrar etmişsinizdir. Çünkü bu konuyu pekiştirirken onlar çok işinize yarayacak. Kısa bir konu. Bu konu bittikten sonra geçen hafta vermiş olduğum ödevleri kontrol edeceğiz beraber. O yüzden lütfen Türkçe defteriniz, kaleminiz ve geçen hafta verdiğim ödevleriniz yanınızda olsun. Şimdi konumuz fiilde zaman kayması dedik. Peki nedir bu fiilde zaman kayması? Bir kipin kendi anlamı dışında bir başka kipin anlamını verecek biçimde kullanılmasına biz zaman kayması veya diğer adıyla anlam kayması diyoruz. Bizim tanımımız bu. Fakat pratikte bir fiilin kipinde kayma olup olmadığını bulmak için neler yapmalıyız? İki aşamaya ihtiyacımız var. Birinci aşama fiilin üzerinde yazılı olan kipi bulmak. Bunu bulduktan sonra ikinci aşama cümlede anlam olarak kastedilen kipi bulmak. Bu ikisi elimde olduğu sürece karşılaştırmam gerekiyor. Eğer iki kip eki birbirinden farklıysa ne diyeceğim? Bu cümlede bir anlam kayması var diyeceğim. Şimdi gelin bu bahsettiğimiz aşamaları cümlelerin üzerinde uygulamalı olarak görelim. 2 gün sonra dayımlara gidiyorum cümlesinde yapmam gereken ilk şey çekimli fiilin üzerine aldığı kip ekini bulmak. Gitmek fiili üzerine ne almış? Yor şimdiki zaman ekini almış. O zaman birinci aşamayı tamamladım. Anlam olarak incelediğimde ise 2 gün sonra ifadesi dikkatimi çekiyor. Burada anlam bakımından ileri bir tarihte yapılacak eylemden bahsedildiğini görüyorum. O zaman ikinci aşamada bulduğum kip eki gelecek zaman. İkisi birbirinden farklı olduğu için de bu cümlede anlam kayması mevcut. Şimdi sen de beni düşünürsün cümlesinde ise çekimli fiilim üzerine ür geniş zaman eki almış. Her zaman yapılan, sürekli devam eden eylemler için ben bu kip ekini kullanıyorum. Bakalım anlam olarak bunu mu kastettim? Anlam olarak incelediğimde şimdi ifadesi gözüme çarpıyor. Bu ifade varsa cümlede kastettiğim kip şimdiki zaman olmalıdır. Ama üzerinde kullandığım neydi? Geniş zamanda. O zaman birbirlerinden farklı oldukları için bir anlam kayması söz konusu. Dün beni arayan Ayşe olacak cümlesinde ise olmak fiili acak, ecek, gelecek zaman ekini almış. Yani ilk aşamayı buldum. Kipin üzerinde bu ek var.
Ama cümlede kastedilen anlama baktığımda bu cümleyi söyleyen kişi dün onu arayan kişinin Ayşe olduğu tahmininde bulunuyor. Ve biz bir cümleye tahmin anlamı vermek istiyorsak hangi kip ekinden bahsediyorduk? Gereklilik kipinden. O zaman yine ikisinin farklı olduğunu görüyorum ve yine anlam kayması mevcuttur diyorum. Burayı derhal temizleyeceksin örneğinde de temizlemek fiili üzerine acak, ecek, gelecek zaman eki almış. Yani birinci aşamayı buldum. Anlama baktığımda bu cümlede bana asla ileride yapmam gereken bir fiilden bahsetmiyor. Yani anlamda bir iş buyurma, bir emir anlamı var. Haliyle cümlede kastedilen emir kipidir. Bu sebeple yine ikisinin farklı olduğunu gördüğüm için zaman kaymasından, anlam kaymasından bahsedebilirim. Şimdi gelelim test sorularına. Evet arkadaşlar, test sorularını isterseniz çözerken durdurabilirsiniz, kendiniz cevaplayabilirsiniz. Daha sonra benden çözümünü dinleyebilirsiniz. Burada da tek tek gitmemiz gerekiyor. Biz de soruda istediği ne? Aşağıdaki cümlelerden hangisinde anlam kayması vardır? O zaman tek tek cümleleri inceliyorum. İnsanlar çocuklarına hoşgörüyü öğretmeli. Malı meli gereklilik kipi var fiilimin üzerinde. Anlama baktığım zaman hoşgörüyü öğretmek gerekliliğinden bahsediyor. Her ikisinde de gereklilik olduğu için kayma yok. Soğuk havalarda yüzüm hemen kızarıyor cümlesinde ise yor şimdiki zaman eki gelmiş. Ama anlama baktığımda benim soğuk havalarda yüzüm hemen kızarıyor diyor. Yani ne zaman soğuk hava olsa yüzü kızarıyormuş. Sürekliliği olan bir eylemden bahsettiği için anlamda kastedilen geniş zaman ama kipin üzerinde şimdiki zaman var. İkisinin aynı olmadığını gördüğüm için ne diyeceğim? Burada bir anlam kayması vardır diyeceğim. Elimdeki kitap bittikten sonra Sunay Akın'ı okuyorum. Bu cümledeki anlam kaymasının nedenini sormuş bize. Yine aşamalarımla gitmem gerekiyor. Çekimli fiilin üzerinde ne var? Yor, şimdiki zaman eki. Anlama bakıyorum. Elimdeki kitap bittikten sonra Sunay Akın'ı okuyacağım demiş. Yani burada bir gelecek zaman anlamı kastediliyor. O zaman nedeni de gelecek zaman kipinin yerine şimdiki zaman kipinin kullanılması olacak.
Evet, konu biterken kip ve kişi eklerini tekrar etmenizin çok gerekli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen bu tekrarları belirli aralıklarla gerçekleştirelim. Şimdi geldik size geçen hafta verdiğim kip ve kişi ödevinin sorularının yanıtlanmasına. Bu ödevde ilk sorumuz çekimli fiillerin haber anlamı mı, dilek anlamı mı taşıdığıydı. Bunu bilmek için neye bakmam gerekiyor? Haber kiplerinin altında hangi kip ekleri var? Dilek tasarlamanın altında neler var? Bunu bilirsem kolaylıkla yanıtlayabileceğim bir soru. İlk cümlede çalışmak fiilinin üzerinde mış, duyulan geçmiş zaman eki var. Bir zamandan bahsettiğim için haber kipi. Geçen hafta Almanya'dan dayımlar geldi cümlesinde ise di, görülen geçmiş zaman ekini görüyorum. Yine zamandan bahsettiği için haber kipi. Sağlıklı yaşamak için sigara içmemeliyiz cümlesinde malı meli gereklilik kipi var. Burada artık zaman anlamı söz konusu değil, o yüzden dilek kipi. Çabuk elindekileri bırak, buraya gel cümlesinde ise siz de ödevi çözerken fark etmişsinizdir. İki tane çekimli fiilim var. Her ikisi de hiçbir kip eki almadan çekimlenmiş. Bu şekilde çekimlenen neydi? Emir çekimiydi ve dilek tasarlama grubuna giriyordu. Diğer cümlede okuyalım fiilinin üzerinde bakın ne var? AE istek kipi var. Bunu da dilek kipi olarak alıyorum. Gideceğiz derken acak, ecek, gelecek zaman eki kullanılmış. Zaman dediğim için haber kipi. Çalışıyorum, yor, şimdiki zaman haber kipi. Her sabah 2 saat yürüyüş yaparım derken ar, er, geniş zaman haber kipi. Gelse derken sase gelmiş, şart kipiydi, o yüzden dilek tasarlamanın içine giriyordu. Benimle bir daha konuşma cümlesinde ise konuşmak fiili üzerine bir olumsuzluk eki almış. Daha sonra hiçbir kip eki kullanmadan çekimlenmiş. Bu neydi? Emir kipine giriyordu ve dilek tasarlama grubunda yer alıyordu. O bir daha buraya gelmez cümlesinde ise mazmez, geniş zamanın olumsuzu var. Yine haber kipi diyorum. Bilgisayar başında saatlerce oturmayı sevmiyorum derken yor şimdiki zaman gözüme çarpıyor ve buna da haber kipi diyorum. Gelelim ikinci sorumuza. Burada da çekimli fiilleri kişilerine göre ayırmamızı istemiş. Hemen aldıkları kişi eklerine bakıyorum. Gelmişsin. Kim gelmiş? Sen gelmişsin. İkinci tekil kişi. Bakıyordu. Kim bakıyordu? O bakıyordu. Biliyorsunuz üçüncü tekil kişide bir kişi eki söz konusu olmuyordu. Sadece kip ekleri geliyordu. O zaman bunu da Üçüncü tekil kişiye yazdım. Söylemişsiniz. Kim? Siz. Buradaki ekin varlığından bunun ikinci çoğul kişi olduğunu anlıyorum. Açmıştım. Kim açmıştı? Ben. O zaman birinci tekil kişi. Beklemeliyiz. Kim beklemeli? Biz. O zaman buna da birinci çoğul kişi diyeceğim. Soruyorlar. Kimler soruyor? Onlar soruyor. Buna da üçüncü çoğul kişi diyorum. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Burada çekimli fiilleri zamanlarına göre gruplandırmamızı, sınıflandırmamızı istedim. İlk olarak ne istiyor bizden? Görülen geçmiş zaman. Görülen geçmiş zamanın eki neydi? D, di, du, dü veya t, ti, tu, tü'ydü. O zaman birinci sırada bakıyorum. Bu eki alan ne var sadece? Gördüm fiili var. İkinci sırada söylemedi ve söylediği görüyorum. Üçüncü sıradaysa biliyorum yüzecek, uçmuş ve yanıyor olduğu için bu gruba giren bir örnek yok. Öğrenilen geçmiş zaman ekim neydi? Mış, miş, muş, müş. O zaman birinci sıradan hemen harcamış fiilini buraya yazıyorum. İkinci sırada mış eki almış bir fiil yok. Üçüncü sıradaysa uçmuş. Bu kip ekini almış. Şimdiki zamanımın eki neydi? Yor veya makta mekte. İlk sırada yazıyor. İkinci sırada yorla çekimlenmiş bir fiil yok. Üçüncü sıradaysa biliyorum ve yanıyor fiillerini görmem mümkün. Gelecek zamanın eki neydi? Acak, ecek. Bu şekilde baktığımda birinci sırada görmüyorum. İkinci sırada gelecek fiili var. Üçüncü sırada da yüzecek fiiline yer vermiş. Son olarak geniş zamanı istemiş. Bunun da eki R, yani ar, er, ır, ir, ur, ür diye değişebilen bir ekti. Hemen baktığımda birinci sırada, burası çok önemli, geniş zamanın olumsuzunu görüyorum. Konuşmaz. Buraya ekledim. İkinci sırada koşar var. Koşmak fiilinin üzerine ar, er gelmiş. Olumlusunu yapmış. Üçüncü ve son sıradaysa herhangi bir geniş zamanla çekimlenmiş fiil göremiyorum. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar cevaplarımızın bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi gelelim ödevimizdeki son örneğe.
Ödevimizdeki son örnekte ise sizlerden çekimleme yapmanızı istedim. Koş fiilini şimdiki zaman ve birinci tekil kişiyle çekimleyeceğiz. Doğru cevabım ne olacak? Fiili yazıyorum, koş. Daha sonra üzerine zaman ekini getirmem gerekiyor. Koşuyor. Birinci tekil kişi dediği için koşuyor. Oku fiilini gereklilik kipi ikinci tekil kişiyle çekimleyeceğim. Gereklilik kipim neydi? Malımeli. Kişi ekimde sın, okumalısın şeklinde çekimleniyor. Söyle fiilini öğrenilen geçmiş zamanla yani mış mişle çekimleyeceğim ve üçüncü tekil kişi olacak. Buna da ne diyorum? Söylemiş. Gel fiilini gelecek zaman yani ecek acek ekiyle çekimleyeceğim ve birinci çoğul kişiyle yapacağım. Nasıl olacak? Geleceğiz. Biz geleceğiz. Yaz kipini, pardon yaz fiilini şart kipiyle çekimleyeceğim ve ikinci çoğul kişi olacak. Yazsanız. Konuş fiilini ise görülen geçmiş zaman yani dı, di, du, dü'den bir tanesiyle ve üçüncü çoğul kişiyle çekimleyeceğim. O zaman ne olacak? Konuştular şeklinde çekimlenecek. Evet arkadaşlar, ödevimizin son kısmı da bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Lütfen bundan sonraki çalışmalarınızda da bu gösterdiğim aşamaları kullanarak ilerleyin. Hepinize iyi günler dilerim.